Sevgili anneler, bugün sizlere çok pratik bir tarif hazırlayacağım. Bu tarifi hazırlarken muzun doyuruculuğundan yararlanacağız ve aynı zamanda bu topraklarda yetişen Arılac kahvaltıda kullandığımız sütlü, ballı, irmikli kaşık mamasını kullanacağım. Bunun için öncelikle muzu ezerek başlıyorum. Bir çatal yardımıyla yarım kesmiş olduğum muzu eziyorum. Evet, şimdi 140 ml daha önceden kaynayıp ılıtmaya bıraktığım suyumu kaseme döküyorum. 4 kaşık Arılac sütlü ballı irmikliden ilave ediyorum. Şimdi çatal yardımıyla muhallebi kıvamına gelene kadar karıştıracağım. Biliyorsunuz muz kemik gelişiminde çok önemli. Aynı zamanda sindirim için de çok önemli. Bunu Arılac'la birleştiriyoruz. Evet, bu kıvama geldikten sonra ezmiş olduğum muzları içine ilave ediyorum. Biraz da böyle karıştıracağım. Tarifimiz hazır. İsterseniz üzerine ceviz koyabilirsiniz. Aynı zamanda ceviz de çocukların gelişimi için inanılmaz önemli. Evet, bu kadar kısa sürede Arılac'la muzu birleştirdik ve çocuklarımıza çok güzel bir tarif hazırladık. Afiyetle yesinler.